Sosyal medyada özellikle milliyetçi ve ırkçı olan, Türk milliyetçiliği veya Kürt milliyetçiliği hiç fark etmez. Irkçı olan insanların işte ya siz onları boş verin, onlar zamanında topraklarını sattılar, mallarını sattılar, Yahudilere verdiler ki hiçbir bilgileri ve tarihsel vesikaları da yok. Hiçbir bilgileri yok. Aslında hiçbir zaman ne Araplar, ne Kürtler, ne başka bir kavim asla ne İslam'a, ne İslam'ın halifesine ve hilafete ihanet etmiştir. İçlerinde belli bazı aileler krallık için, saltanat için İngilizlerle işbirliği yapmış. Mesela İbn Suud, Ali Suud dediğimiz o aile dışında kimse asla İngilizlerle işbirliği yapmamış. Filistin halkı her zaman Osmanlı'ya sadıktı. Mısır halkı öyleydi. Zaten buralarda hiçbir zaman o vasıfla devletler de korunmamış. Suriye diye bir devlet tarih boyunca yoktu. Suriye bir bölgenin ismiydi. Orada yaşayan halklar Arami ve Arap topluluklarıydı. Sonra İslam oralara kadar gitti. Tamamen Araplaştı. Bir noktada Süryaniler, Aramiler Araplaştı. Sonuçta onların dili de Arapça ile akrabaydı. Araplaştılar ama asla burada bir devlet yoktu. Emperyal güçler veya geçmiş ismiyle e, Milletler Toplu Cemiyeti veya bugünkü Birleşmiş Milletler İsrail'e yer açmak için bölgelerin hepsini böldüler. Her birine bir devlet kurdular. Sonra dediler ki bu topraklar sahipsiz ve insansızdır. İnsansız bir toprak için vatansız bir millet dediler. Kalkıp İngilizler dünyanın dört bir yanından Yahudileri toplayıp Filistin'e taşıdılar. İngilizlerin silah zoruyla, tehdidiyle, gücüyle, otoritesiyle Filistin'in mazlum halkları bastırıldı, toprakları gasp edildi. Başta Yahudiler çöllere yerleştirildiler. Çöllere yerleştirildiler, boş alanlara yerleştirildiler. Yavaş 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 kısımları birleştire birleştire bin dokuz yüz kırk yedi kırk altılara gelince artık Siyon, yani Siyonizmin önü açılmış. İsrail devletinin kurulması için gerekli bütün şartlar oluşturulmuş. İngilizler oradan çekildiği zaman onlarca milyar dolarlık silah ve mühimmatını da Yahudilere teslim etti. Ama ondan iki sene önce ne yaptı? Bütün Filistin'de silah toplama operasyonları başlattı. Filistin halkından elinde tüfek bile bırakmadılar. Hepsini topladılar ama Yahudilere tank, top, uçak ne derseniz bıraktılar. Devletlerini kurdular. İsmini Siyonist İsrail devleti koyup öyle çekildiler. Çekildiklerinde Filistinlerin yapabilecek neyi vardı? Hiçbir şey. Bu insanlar büyük bir soykırıma uğratıldı. Köyleri basıldı. Bugün Gazze'de yapılan vahşet ve cinayetin aynısı bütün Filistin'de bin dokuz yüz kırk yedi kırk altılarda yapıldı. Köyler basıldı, yüzlerce insan öldürüldü. Kasabalar basıldı, insanlar öldürüldü. Kudüs ve etrafında, Tel Aviv'de, Yah-, Hayfa'da, Yahfa'da, bilmem nerede, Askalon'da veya Askalan dediğimiz bugünkü ismiyle Askalon'da ve diğer yerlerde Filistin halkına büyük taarruzlar, öldürmeler, sürgünler başladı. Arap devletleri, bugünkü var olan satılıkların satılmış dedeleri dediler ki ey Filistin halkı korkmayın, Arap orduları geliyor. Arap orduları gitti, İsrail'i tamamen İsrail'e teslim ettiler. Hatta İsrail'in istediği neyse verdiler ve geri geldiler. Sonuç itibariyle milyonlarca Filistinli Mısır'da, Ürdün'de, Suriye'de, Lübnan'da ve dünyanın dört bir yanında sürgün hayatı sürüyor. Kime kaldı ülke? Yahudilere. Şimdi gözlerini iki buçuk milyonluk bir Gazze'ye dikmiş ve burada Tevrat'ta söylenen üzerine çarçabuk olmayacak, yavaş yavaş yapacaksın diyor. Ve kırk sekizden bugüne baktığımızda Filistin topraklarının nasıl emildiğini, yok edildiğini, işgal edildiğini rahat bir şekilde görebiliyoruz. Onun için gerçekten Tevrat bütün bu sapık inançların temelidir.